Çalışıyorduk, bir geldik birbirinin içine girmişler. Bir kişi tüfek almış, bizimkilere saldırmış, dört kişi yaralıdı. On altı hasta çalışıyorduk, bir geldik birbirinin içine girmişler. Bir kişi tüfek almış, bizimkilere saldırmış, dört kişi yaralıdı. On altı hastaneye götürdü, durumları da bilmiyoruz nasıldı. Şimdi biz de oraya gideceğiz.
sekiz dakika kadar önce, sekiz dakika kadar önce Gelecektepe Çökü istikametine geçişi mevcut. Bu şantiye alanına da geçebilir.
Şey.